Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed. Ee, bugün sizlerle birlikte G T A üçün yeni videosunu, yeni bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlıyorsam en son e, Misty'yi bıraktıydık ve videoyu bitirdiydik. <clears throat> Luigi'nin görevine geldik.
Some Diablo scumbag has been pimping his scuzzy bitches in my backyard. Go and take care of things for me. If you need a piece, go around back of Ammu-Nation opposite the subway.
Silah kullanacağız arkadaşlar e, oyunda. Silah kullanacağız çünkü.
He ain't no
E, silahçının arkasında bir tabanca olması lazımdı. Bu arada sizlerle e, mermi, e, sınırsız mermi sorunu modu kurdum çünkü
That's a He ain't no gentleman, that. Yo, baby, you feel like Mac?
Come on, just one more.
You ever been downtown?
eğer o modu kurmasaydık gene bug'lı olacaktı.
You feel like chilling?
I got
Bug'ları çok saçma sapan şey olacaktı. İyi ki de kurdum arkadaşlar. Şimdi ben buna e, roket atmam lazım. Evet arkadaşlar. Bu arada e, görevin ardından e, daha çok para kastım. E, bayağı para kastım. Polislik yaptım, itfaiyelik yaptım. Gizli paket topladım. Kuru kafa yaptım. Stand atlayış yaptım.
He's a nice guy.
Bir sürü iş yaptım. İşte bayağı para kastım. Ambulans da yaptım sizlerle. Görevin adı polis balosu. Mick de geldi. Luigi falan geldi arkadaşlar.
The policeman's ball is being held at the old school hall near the Callahan Bridge, and they'll be looking for some old school action.
Claude'a bir şey soracak.
Now, I got girls all over town walking the street.
Ya Luigi, bir sus sen de.
Get them to the ball. They'll make a bundle.
E,
Get as many of them as you can before the cops drink away their green.
Luigi bir susar mısın? Anladık işte, anladık. He. O görevde e, dörtten fazla e, kadın bırakacakmış görev.
You ain't no gentleman.
Bir görevi yaptırıyorsa.
Şimdi e, bundan biz şey yapacağız. Bundan şey yapacağız. Ee, kadın bırakacakmışız, o görevin adı. Bayanları bırakacakmışız. Ee, Luigi'nin görevin. Aa, bu arada arkadaşlar bir duyuru yapacağım. Ee, G T A üçü bitirdikten sonra Vice City serisine başlayacağım. Ee, dediğim gibi.
Out of my way.
Umarım e, G T A üçü yüzde yüz bitireceğim arkadaşlar. E, yüzde yüz bitirdikten sonra e, Vice City'ye başlayacağım sizlerle de. Onda da aynı şekilde yüzde yüzleme olayına başlayacağız. Şimdi devam ediyoruz kaldığımız yerden. Şimdi
Get off the road!
ya niye çarpıyorsun ya? Bir sinyal ver ya. Kardeşim korna çalmasana, sollayıp geçsene.
You retarded?
dört, beş, altı tane, yedi veya sekiz yap. altı tane yapsak yetiyormuş. İyi ki de şeye gerek kalmıyormuş demek. Kamyon da hızlı geçti.
I'm warning you.
Onu açayım. Şimdi e, çekilin. E, görev Yapacakmışım.
Easy, Dragon Rat.
Şuraya hatta Joey Leo'nun mekanlarına yakın gidebiliriz. Bu arada sizlerle de bir konuşalım arkadaşlar. Bayağıdır video çekemiyordum. G T A üç çekmiyordum. Ee, arkadaşlar çünkü benim de çok çok canım sıkılıyordu. Oyunu yüzde yüz biledim. Ee, sizlerle video dışında zımbırtıları vardı ya, onları hallettim sizlerle. Allah. Hızlı hızlı. Okay, let's go. Let's go. Gidelim. Let's go. Hemen yol açın, yol aç, yol aç. Ha, anladık, anladık, getiriyoruz. Süre bitmiyor. Arkadaşlar e, bu arada e, altı tane bıraksak yetiyormuş arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar. Şimdi Joey Leo'nun mekan, mekanına gidelim. Orada bir görev alalım. Mike Lips'in son öğlen yemeği.
Hey, I'm bored. When you gonna drill me?
In a moment, sweetheart. I got a little business to take care of.
Bu arada iki bin on sekiz yılındaki geniş ekran modunu kurdum.
I got a little job for you, pal. The Forelli brothers have owed me money for too long and they need to be taught some respect.
Çünkü e, altyazıları iyice normal şekilde göreyim diye öyle iyisini yapmışım arkadaşlar.
Lips Forelli is stuffing his fat face in the Saint Mark's Bistro, so steal his car, take it to Eight Ball's bomb shop up in Harwood. You know Eight Ball, right? Once he's fitted it with a bomb, go park the car where you found it.
He, anladık anladık, sus tamam, sen işine bak.
Then sit back and watch the whole show. But hurry up, he won't be eating forever.
Anladık. Allah Allah. <clears throat> Arabayı bomba bırakma görevi yapıyoruz. O görevi hatırlıyorum.
Aa, bu arada arkadaşlar e, telefon görevi yaptım sizlerle. E, video dışı Marty Chonky'nin görevlerini bitirdim. Telefon görevini yaptım. Abla yol aç. Arabaya e, çarptırmadan e, götüreceğiz arkadaşlar. Çünkü öyle, görev öyle istiyor ya. Oyun ne derse biz de öyle yapalım. Şimdi nereye giriyoruz böyle? Aa, arabaya bomba yerleştireceğiz. <clears throat> He, fareyle e, patlatacakmışız. Num sıfır ya da fareyle patlatmamız gerekiyor. E, bu arada bir duyuru yapacağım arkadaşlar. E, PlayStation beş Pro çıkacak. E, PlayStation beş Pro çıkarsa da e, iki bin yirmi beşte G T A altı çıkacak. G T A altıyı da çekeceğim arkadaşlar. E, üç Vice'de San Andreas G T A dördün D L C'leri ve beşi bitirdikten sonra e, çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Allah yol ver. Hı. Oradan uzaklaş. <coughs> Ay boğazım. <coughs>
Think you're a wise guy, huh?
on bin doları da aldık. Görev bize ver. Şimdi Joey Leon'a doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada save dosyasını da yedekleyeceğim arkadaşlar. Ee, hata verirse falan filan olursa yedekleyeceğim. Elveda Chonky Lee Chong.
Chunky Lee Chong is pushing spank for some new gang from Colombia or Colorado or something, I'm not really sure. Who needs details? Anyway, he's got a noodle stand down in Chinatown. That rat has sold his last stir fry. I want you to take him out. If you need a piece, go around back of Ammunition opposite the subway. Sort yourself with a nine. You know where it is, right? Well, remember, just watch your back in Chinatown. It's triad territory.
Babayı alıyoruz. Silahçıya gitmemize ne gerek var ki? Ee, bizim silahımız full zaten. Silah zaten full. Silahlarım var bayağı.
I want a
Onu, e, sniper'la kafasına vurdum arkadaşlar çünkü. Bir görev daha yapalım arkadaşlar sizlerle. Minibüs soygunu görevin adı.
All right, we're gonna hit the payroll van. It leaves the edge of Chinatown every day. Bullets won't even dent the van's armor, so get a car and ram it off the road.
Şimdi ha, Joey, Joey anladık anladık.
Now hit it hard, and the punk-ass security guard should bail.
Sus sen işine bak.
Then take it to the warehouse at the docks, and my guys are gonna take over from there.
Adam gibi görev vermeni istiyorsan bir şey de yani.
Now, it won't be doing its rounds all day, so don't hang around.
Bir şey. Heh, sustu tamam en sonunda. İşine baksın ya. Nedir arkadaş? Şimdi mahallesinden çıkıyor. Abla niye önüne bakmıyorsun ya? Önüne bakmasan öyle olur.
What's that noise?
Arkası.
Stop!
Şimdi e, çarpa çarpa gitmemiz lazım. Polis peşimizde zaten.
Hey, what? I'd chase you if I could run.
Abi bu araba olmaz ya.
In the Navy.
Bu araba e, lazım olabilir çünkü. Aracı kovalama görevi yapıyoruz. Joey'le.
Jesus.
Heh, çarpa çarpa gideceğiz.
That's one cheap cop. Things used to be better.
Allah.
I lost my car.
Abi bu da işime yaramadı ya. Bu araba da işime yaramadı. Pek bir işe yaramıyor bu araba. Neyse başka bir araba bulalım. Bununla çarpalım şunlar.
Oh
Oğlum bir dur ya. Bir dur. Polis de takıldı zaten peşime.
What's that noise?
Ya polis bir git. Allah Allah. Ya bir git. Allah Allah.
Take him out! She's the mother of my children. Don't move a muscle! Get that guy!
Ya polis bir git ya. Allah Allah. Araba patlayacak zaten. Eğer patlatırsam. Ya polis niye çağır? Ya bir git. Git. Allah Allah. Ya polis bir gider misin kardeşim? Ya polis bir gider misin ya?
He tried to kill me.
Heh.
Where's my damn
Oradan yok gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu bırak. Araçtan in diyor.
Damn foreigner.
yirmi bin dolar da görevden verdi arkadaşlar. Oyunu kaydedeceğim arkadaşlar. Ee, videoyu burada e, bitireceğim.
Come to mama.
Ambrose Sniper satmak istiyor. Bilgi almak istiyor. San Apple Tepesi'ndeki bak söyle ki ona getir.
Bize e, düşman oldu e, bu triadlar, bizi rahat bırakmayacak, bırakmayacaklar. Aynı Ballas gibi düşünün. Taksi görevini e, başka adaya kaldı arkadaşlar. Evet, videodan bu kadar olsun arkadaşlar. Bir dahaki e, seri, bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Bay bay.